En acemi paylaşımlardan tekrar merhaba. Sokrates bir şey değiştirmek isteyen insan işe önce kendisinden başlamalıdır derken Nietzsche az şeye sahip olmanın köleliği daha az olur. Yaşasın asil yoksulluğum der ve biz de bu ikisinin ne anlatmaya çalıştığını düşünürken başlarız spor yapmaya. Pek olmamış ama neyse. Burada en temel şey omuzu dirseğe kadar düşünmek ve orayı kaldırdığınızı düşünmek. Bu şekilde sanki hiç uçları yokmuş, yani dirsekten e, ilerisi yokmuş, eller yokmuş gibi düşünmek. Yani diğer bir de işte elinizde bir şey varmış ve onu kaldırıyormuşsunuz gibi düşünmeyeceksiniz. Omuzdan güç alarak omuzu kaldırmaya çalışacaksınız. Böyle düşüneceksiniz. Elinizdeki bir nesneyi havaya atar gibi kaldırıyor düşüncesinden uzaklaşacaksınız. En temel özellik omuz gelişiminde bence budur. Devasa omuz antrenmanı için bence olmazsa olmaz hareket bu. Ee, şunu da söyleyeyim. Yan omuz çalışmadan önce arka omuz hareketlerini ve ön omuz hareketlerini yapın, presleri yapın. Orta omuzu en son yapın. Çünkü daha kalıcı, daha güzel bir değişim olacak ve bu sizi motive edecek. Bunu da burada yeri gelmişken ifade edelim. En iyi omuz hareketleri bence bu. Ee, omuz e, antrenmanını ben dumbbell'la bu şekilde sonlandırıyorum ve e, ciddi anlamda da faydasını gördüğümü düşünüyorum. Omuz hareketleri isimleriyle uzun uzun sizin kafanızı şişirmeyeceğim. Zira cehaletin tecrübe diye soslandığı, gündelik bilginin bilimsel bilgi sanıldığı bu dünyada sözü fazla süslemenin de pek bir kıymeti harbiyesi yoktur diye düşünüyorum. Zira bilimsel açıklama yapan arkadaşların da bilimin veri yığını olmadığını anlaması da biraz zaman alacak kanaatindeyim. Ve kanaatleri bir tarafa bırakıp geyiğimize devam edecek olursak, benim omuz antrenman programım bu şekilde. Üst üste hemen hemen hiç dinlenmeden hareketleri peş peşe yapıyorum. Yakmak, yakmak, yakmak bence kas gelişiminin en önemli uygulaması budur. Evde omuz hareketlerinden de dair de daha sonra birkaç paylaşım belki yaparız ama yine söylüyorum. Orta omuz hareketlerini önemseyeceksiniz ve en sona koyacaksınız. Bunu üç set şeklinde yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Bu size e, omuz kası geliştirme hareketleri açısından bakıldığında en iyi e, omuz hareketleri performansını sunacaktır. Burada bazen hafif öne eğilerek, hafif geriye eğilerek de hareketler yapıyorum. Ön ve arka omuzun orta omuza yakın kısımlarını da işin içine katmak için.
Ve e, biraz da orta omuz fazla yandığı için açıkçası bunu yapıyorum. Gördüğünüz gibi tutuşları değiştiriyorum. Bazen arkaya doğru dumbbell'ları götürüyorum. Burada da e, orta omuzu çok iyi esnetiyor. Ön omuzu çok iyi esnetiyor hareket sıcağı sıcağına ve daha e, farklı bir ne diyelim şekil katıyor omuzlarınıza. Sevgili arkadaşlar, bence e, en etkili omuz hareketleri sıralaması yapılırsa benim tecrübelerime göre, benim cehaletime göre en iyisi budur diye düşünüyorum. Daha sonra farklı şekillerde omuz süper set programları da belki işin içine katılabilir veya öncesinde yapılabilir. Omuz genişletme açısından bunlar uygulanabilir. Artık dediğim gibi burada fantaziye giriyorum.
Şakir'e çay yok.
Ne demek Şakir?
Adını mı değiştirdin?
Sen bana nasıl Şakir dersin?
Siz de yapın bunu. Farklı farklı hareketlerle o anki duygularıma göre, hislerime göre, yanmaya göre e, hareketi bırakmadan ne yapabilirim? Bunun kaygısına düşüyorum. Omuz genişletme. Bu şekilde benim elde ettiğim bir e, sonuçtur. Tekrar görüşene değin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmayın. Saygılar.